Künye. Sinanpaşa nahiyesinin Serban köyünden 1312 doğumlu Hacı Habib oğullarından Veyseloğlu Süleyman Ada. Sınıfı piyade ağır makineli tüfekçi Şark cephesinden gelerek 23. Fırkaya katıldım. Daha evvel Arif Bey çetesinde de çalıştım. Arif Bey ile beraber Bozkır isyanında Delibaş üzerine gittik. Delibaş olayını bastırdıktan sonra piyadeye çevrilip Nizamiye dönüşü iyi. İnönü muharebelerinde bulundum. Komutanımız İsmet Paşa'ydı. Yokluk ve az kuvvetle kazandığımız İnönü muharebelerindeki subay ve askerlerimizin azim ve cesaretini görmeliydi. Mağrur düşmanın acizini de görmek bizlere çok büyük cesaret veriyordu. Garp Cephesi komutanı olarak İsmet Paşa'nın hizmetlerini her zaman takdir ile anlatırım. Ona ait söylenen kötü itirafları savaşın içinde bulunan bir kişi olarak nefretlere reddederim. İnönü, zaferleri kurtuluşumuzun ilk müjdesini vermektedir. İnönü, savaşları sonunda çekilmemiz düşmanı yaymak için yapılmıştır. Birliğimiz Haymana'ya kadar çekilmişti. Ben işte o zaman 23. Fırkaya iltihak ettim. Komutanımız da Ömer Halis Bey'di. Hazırlıklarımız hızla devam ederken taarruzun yakın olduğu belli oluyordu. Kağnılar ve hayvanlarla kadın, çocuk, ihtiyar herkes cephane taşıyordu. Türk milletinin bütün gücü bir araya gelmişti. Mustafa Kemal bütün cepheleri ve hazırlıklarımızı gözden geçiriyor, hepimize cesaret veriyordu. Sakarya Savaşı bütün şiddet ile başlamıştı. Bildiklerimiz bazı hatları alıyor, tekrar geri çekiliyordu. Sonunda bütün hatlarda kesin sonuca ulaştık. 22 gün devam eden muharebe zaferimizle bitti. Yunan kuvvetleri perişan bir vaziyette Afyon istikametinde çekiliyordu. Biz de Afyon'un Şuhut kasabası civarındaki Akarım, Çay, Karacaviran çevresinde cephemizi tuttuk. Düşman Tınaztepe Afyon hatlarından mevzilenmiş ve tahkimatını da kuvvetli yapmıştı. Ama sene hazırlandıktan sonra 21 Ağustos 1922 günlerinde toplarımızı Kocatepe'ye çıkardık. Bu sırada Yunan keşif tayyaresi çok alçaktan üzerimize geldi. İsteseydik piyade tüfeğiyle düşürebilirdik. Ama maskeli olduğumuz için bizi görmedi. Biz de ateş etmedik. 25 Ağustos günü Ömer Halis Paşa askeri topladı. Vakit ikindi sıralarıydı. Yavrularım, işte hücuma gidiyoruz. Analarımız bizi bugünler için doğurdu. Ölüm kalım günü. Birlikler birbirinden ayrılmayacak, dedi. Bu sırada bir asker, paşam biz arkadaşımızı yılan soktu dedi. Paşa da bunu uğur sayarım dedi. Hücum vaziyeti bize anlattı. Gün inerken yürüyüşe geçtik. Bey tepesine gelerek avcı hattına geçtik. Baş siperlerini düşmanın tel örgüsü yakınında yaptık. 26 Ağustos sabaha karşı şafakla beraber bizim toplar patladı. Tel örgüyü düştü, arkasından grup ateşi başladı. Yunan beyaz bayrak çekti. Biz de ateş ediyorduk, tam öğle vaktiydi. Tel örgüler kesilmişti, hücuma kalktık.
Bizim toplar bizi düşman sanarak ateşe devam ediyordu. Anlaşılıncaya kadar birkaç şehit verdik. İkinci bir hücumda düşman mevzilerine atıldık. O gün orada geceledik. Bütün cephelerde başarı haberi alınıyor, yalnız Tınaztepe'de durumun iyi olmadığını duyuyorduk. 27. günü oradan da sevindirici haberi aldık. O gün Garp cephesi komutanı at üzerinde, atın dili sarkmış vaziyette gelip, "Arkadaşlar, sağ ve sol cenah ilerledi. Siz neden duruyorsunuz?" Biz de Sinirköy'ü Tınaztepe istikametinde hareketle düşmanı önümüze katıp sürmeye başladık. Makineli tüfek benim omzumdaydı. Sinirköy'ünün üzerindeki hisara makinalıyı kurduk. Bir sandık cephanemiz vardı. Yanımıza gelen bir topun da iki mermisi varmış. Sinirköy'ü halkını camide yakmak için toplayan düşmana ateşe başladık ve köylüyü kurtardık. Boyalı yönünde düşman kaçıyordu. Gün doğarken Köprülü köyü ağılları çevresinde yayılmış, düşman üzerine bir takımla bizim birlikten bir subay hücum etti. Teslim bayrağını çeken düşman arkasında başka kuvvet olmadığını anlayınca bütün takımı orada şehit etti. Ben bu şehitlerimizin yattığı yeri bilirim. Köprülü ve İnas köyleri karayolu üzerindedir. 38 şehit olduğu söylenir. Dumlupınar'da toplanan düşman son denemesini yapmak için çabalamaktadır. Ordularımız Keçiler Boğazı dahil düşmanı çembere almış vaziyette. Dört taraftan kurşun yağıyordu. Kendi bildiklerimizin belli olması için ay yıldızlı işaretler konuldu. Tabur komutanı sabaha yakın bizleri topladı. "Evlatlarım, bu son harbimiz olacak. Biraz sonra süngü harbine gireceğiz, birbirimizden ayrılmayın," dedi. Gaz yağı ile süngülerimizi yağladık. Taşçıtepe'de Mustafa Kemal bütün paşaları toplamış. Bir kağnı üzerinden, "Arkadaşlar, bu efradı süngü harbine sokacak mıyız?" Bazı paşalarla başkomutan, "Keçiler Boğazı'ndan düşmana yol verelim. Zaten bitmiş vaziyette, İzmir'e kadar kalanı da temizlenir," demişler. Öyle de oldu. Savaş alanı bir ceset denizi, Trikopis ve pek çok subayları da esir edilmişti. Manisa'dan biz Mudanya'ya gittik, İzmit'te görevim de bitti.